Uzak bir diyarda, Elena adında çok sevimli bir kız çocuğu yaşarmış. Elena, büyük ormanların ve dağların ortasında yer alan küçük bir köyde yaşarmış. Bu diyarda kış zamanı, her yer bembeyaz karlarla kaplanırmış. Ancak köyün en büyülü zamanı, ilkbaharın gelmesine yakın olan dönemmiş. Çünkü bu dönemde, köyün her yerinde kardelen çiçekleri açarmış. Kardelen çiçeklerinin açma zamanı, köy halkı için büyük bir kutlama anlamına gelirmiş. Elena ve diğer köy sakinleri, bu dönemde bir araya gelerek özel şarkılar söylerlermiş. Bu şarkılar, doğayı ve ilkbaharın gelişini kutlayan neşeli melodilerden oluşurmuş. İnsanlar bu şarkıları söylerken kalplerinde büyük bir heyecan hissedermiş. Elena en çok Kardelen şarkısını severmiş. Bu şarkının sözleri, soğuk kış günlerinin sona erdiğini ve güneşin yeniden ısıttığını anlatırmış. Bir gün, kışın sonlarına doğru Elena ve köy halkı büyük meydanda toplanmışlar. Herkes heyecanla Kardelen şarkısını söylemeye başlamış. Elena, tüm kalbiyle şarkıya eşlik etmiş. Şarkının sözleri havada yankılanırken, karların yavaşça eridiğini görmüşler. Derken, karların altından beyaz, narin kardelen çiçekleri belirmeye başlamış. Köy halkı bu manzarayı hayranlıkla izlemiş. Çocuklar çiçeklerin etrafında sevinçle dans etmişler. Elena bu anın büyüsünü hiçbir zaman unutamayacağını düşünmüş. Kardelen çiçekleri, kışın soğuk ve sert yüzeyinin altından çıkıp doğanın yenilenmesini simgelermiş. Bu, Elena'ya her zaman umut ve neşe getirmiş. O günden sonra, köy halkı her yıl Kardelen şarkısını söyleyip bu güzel çiçeklerin açmasını kutlamışlar. Elena da büyüdükçe çocukluk hatıralarında bu özel günleri her zaman sevgiyle anmış. Ve kardelenler, her bahar Elena'nın kalbinde bir umut çiçeği gibi açmış, köy halkı ve çocuklar, bu güzel geleneği devam ettirmişler. Her yıl kışın sonlarına doğru, Kardelen şarkısının melodisi köyde yankılanmış ve doğa